Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tekrardan PUBG Mobile'deyiz ve bu sefer tek değilim. Mahmut var tekrardan. Soner var, Soner oldu şu an. İkiniz de hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Mahmut hoş gelmedin mi lan?
Yani hoş geldin.
Gerizekalı, hoş buldum diyeceksin.
Tamam hadi silah bulalım, devam edelim. Şimdi etkinliğe atlayışımızı gerçekleştirdik. Neden tek değilim diye soracak olursanız da win alamıyorum arkadaşım işte. <laughs> Zorluyorum ama olmuyor. Ya pusucu ölüyoruz ya baştan zorluyoruz. Neyse. Seriden oyunuma geçiyorum. Rush'ıma bakıyorum ben. Gelin peşime bu arada sizler de.
Geliyorum abi.
Kill çaldım.
Şuradan bakayım.
Bunu da aldım. Solumda solumda solumda. Öldüm mü? Yok. Onu da aldım. Helal. Şurada şurada. Daha var. Aldım. Hadi beyler helal. Helalsiniz. Kask yeniledim ben. Gelin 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 gelin. Sol çapraz sıkıyor.
Arkadaşım mermi yok.
Bana da acilen 556 lazım.
Vallahi bana da neydi bu ismi? Kırmızı mermiydi.
Mount cover'lı.
9 milimetre.
Mount cover'lı. Lan önün önün. Gel. Portal varsa portal atın. Hemen dibimde adamlar bu arada. Busunuzu fullleyin. Önümde çünkü.
Tamam dur dur şırınga basıyorum.
Bismillah. Girme. Yardır yukarı. Boş.
Lan arkadan geldi.
Arkam yedi.
Yok ben gittim. Ben gittim.
Yapma be. Helalsin. Yapma be. Arkam var benim hemen.
Aha. Poçinki'ye saldı beni.
Bu sefer öldürdüm bunu da.
Abi ben Poçink.
Tamam ölme.
Biri drop sarıp sıkıyor.
<laughs> Ölme. Mahmut son iki kişi hadi. Hadi bu sefer temizliyor muyuz yoksa hadi. Sonunda benim beklediğim an Soner olmadı ama temizleyeceğim lan, bırakmayacağım lan. Soner için. Hadi Mahmut. Helalsin, son bir.
Benim de lazım.
Ortaya oyna. Soner için lan. Lan Soner için. Helalsiniz be. Helalsiniz takım. Çok güzeldi. Soner ölmeseydim var ya.
Ver lan çekeyim sizi. Neyse burada da kill aldım.
Lan.
Yapacağız işte, ölmeyek de sus.
Allah şu ağzımı.
Soner ölme bak.
Lan kaç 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 kaç. Kaçtım vallahi, kaçtım billahi kaçtım.
Gel Mahmut. Aa şimdi çağrılmıyor.
Hayır lan. Adama kendimi gösterdim.
Mahmut nerede? Sıktım yine sık. Sık lan, yemedi mi?
Ben sıkmadım ki o
Ona diyorum.
Bastım pert.
<laughs> Ya.
Sus bir, sıksa bulacağım. Nerede bu? Abi şu kayıt şeyi benim çok dikkatimi dağıtıyor ya.
Sıksana ağzına sıçtı.
Kaç yukarı sonra kaç.
Tamam ses verme.
Adam
Ben ses veriyorum çünkü.
Adam burada olduğumu biliyor.
O mu sıkıyor sen mi?
o sıkıyor.
Ama ben nereye kessem ben sana oynamam ki.
Aha. Vuramıyormuşum, mermi de bitti.
Karşıda.
Gördün mü?
Gördüm.
İşaret ver.
Yedi.
Çağır şunu, kaç kilin var? Kaç kilin var? P90 ver lan bana.
Al 250. 250 mermiyi al.
Yok, nerede?
Öyle lan.
Al bırakıyorum işte.
8 kill güzel.
Al ben aldım yanlışlıkla. Aldın değil mi cincandan bak artık.
Şu hakimimi alayım.
Bütün videoyu bok ettin ya. Ananı.
Adam var, sonra işaret versene, geldim yanına.
Gördüm onu.
Bot lan bu.
Ben altı çapıyorum.
O ne lan? Kaç kilo oldu?
Dur lan, mallık yaptım.
Kaç kilo oldu?
9 oldu.
Tamam hadi rushlayalım, boş bir video olacak yoksa bu.
10 kill.
Tamam hadi rushlayalım diyorum, hadi hadi.
Ya mermi yok. Nereye rush?
Gel ardım sıra sen.
Ben.
Çaldım bir.
Mehmet'in
Aha önlü arkalı geldiler.
geliyorum.
Yo yo senin mermin yok, gelme.
Yok var. AKB var.
Tamam da şimdi sen bana kill bırakmayacaksın ki.
Lan mal önündeyim. Nasıl görmedin geldi?
Lan bana sıkıyor bu da.
Tam bir tartışıyorum yukarı canım
Buna dokunan benden değil lan.
O ne?
Adam o kadar yedirdim.
Hadi istiyorum.
Güzel.
Ama çıkamıyorum.
Yat lan aşağı.
Abi güzel mi?
Bir saniye ses var.
Lendim.
Sen de düş. Sen de. Kaldı 16 mermi. Bot mu lan bunlar? Galiba. Tamam, onu da aldım.
Şu modla ne çok.
Sen biraz kill kas, ben kiliseye gidiyorum.
Şu modda çok fazla bot geliyor oyuna. Okudum okudum.
Oyuncu bulamıyor çünkü doğru dürüst. Mahmut susar mısın?
Ne var
Bir tane daha vardı bu arada en son. Acaba hepsi Livik'te mi ya? Erangel boş mu? Birbirimize beraber kayıttayız. Benim bir tane önüm var. Onu halledip ki sana doğru geliyorum.
Nereden sıkıyorsun ya
Gerçek mi lan bu? Aa!
Ha gemide mi? Gemideler abi.
3'te 3. Gemi nerede?
Poçikin üstünden geçiyor.
Anam. Dur dur, yerde var yerde. 13 oldu.
24.
Buz basıyorum ben. O geri zekalı nerede? Ha yanımda. Lan Mahmut. Mahmut triplerde. Soner neredesin?
Vallahi ben çok uzaktayım sizden. 200 metre ötede.
Gelsene, nereye gidiyorsun?
Ya şey açtım.
Ne yaptın?
Hazine sandığını. Hazine sandığını açtım.
Ya hadi hadi yürü yürü, bırak şimdi hazineyi. 13 oldu. 17 yaparım ben bu kili.
Aa adam var.
Hani lan?
Ses geliyor. Bu evde değil galiba.
Aldım.
Ya bilmişim adam olduğunu, benim olduğum yerde değil.
<laughs> Droplara gidelim.
Bas gaza.
Nerede o?
Mahmut.
O da gelir peşimize.
Mahmut.
Araba var.
Watch out!
Nerede?
Onun için araba var.
Ha.
Gemi dolu mu? Gemiye baksana. Gemi dolu mu?
Yok, boş.
Boş. Dropta adam var mı?
Bekleyecek miyiz, iniyoruz.
Dropta yok. Bir bakalım ya, belki silah mermi çıkar.
Ya.
Nereye gittin lan?
Uçmuşum. Alan dışına çıkıyordum az kalsın. Abi ben az önce Pochinki'deydim. Şimdi neredeyim?
Ulan bir tane P90 vermedim. Ben de MG ile oynayacağım.
Ne çok sekiyor ya.
Oynayacağım.
Let's go.
Geldim Soner.
Aa, uçan sal.
Ananın halı mı var lan? Halı var.
Ha, ben vuramıyorum. Bana deniyor. Vurdum.
Az daha gidiyordum ha. Işığı açabilirsin ha. Geldim Soner, öldün mü sen, ne oldu?
Yok, hayattayım. Bir kere sıktım adama.
Neredesin?
Sana doğru geliyorum.
İşaret versene bana. Ha benim aldığımı.
Neyi almışım abi, altındayım.
Gördüm.
Görmüyorum.
Watch out!
Şimdi gördüm mü?
Ebesinlere kesti Soner.
Çaldım. İki mermi de yedirdim ama çaldım. Ha, bunda loot yok.
Allah rızası için.
Hırsızlık yapmayın ya.
Ya, <laughs> Allah aşkına bir mermi sıktım diye hırsız mı oldum?
Yok Soner, en namuslu kill alan oyuncu oldun şu an.
Tabii kral.
Neyse hadi yardır yardır.
Nereye?
Gel halıya bin.
Lan o benim alım.
Hayır bu benim, bunu ben koydum bak, benzini full. Soner buna gel Soner, o Mahmut'un.
Hayır.
Bizimkinde benzin yok, o onunla gelir.
Lan buna bineceğim.
Drop mu? Evet, drop öndeki. Drop'a gidelim mi?
Gidelim. De boştur yani. Ortasındaki drop'a niye gidiyoruz?
Aa, ya bu niye var şimdi mesela suyun ortasına atmak?
Ne bileyim, fantazi işte, salak salak işler. Aa gemi son durağında lan.
Evet. Bunun alan dışı ama azıcık. Ama yakın.
Var mı inen? İnen var mı?
Yok yine.
Gemi gidiyor, inen yok mu?
Nereye gidiyor?
Bitti artık.
Almanın mantığı yok diyor.
Hayır hayır, gemi gidiyor. İnen var mı yok mu ona bakmaya geldim, yokmuş.
Adam çıktı.
Heh tamam Soner, sen atmaya devam et, ben hemen arkandan geleceğim. Lan Soner?
Yetişir misin lan Güzel suya güzel.
Soner yetiştin lan, hadi lan.
Yok. Kaldıramam ki suda adam.
Ben şerefimle bu kadar.
Suda değil, suda değil, kenarında atla lan. Mahmut senin ben.
Yetişemiyorum. Ne?
Öldürdüğüm adam bu.
A?
Info ver bana. Smoke'ta mı?
Burası.
Marked a location.
Ha.
Halı var oğlum smoke'ta. Bak ben arkandayım, ben yavaş oyna. Ama ben şimdi yemedim mi sizi? Her şeye geçtim. Aramızda 100 metre var. Bir ikincisi ben çok açıktayım. Koşsana oğlum salak.
Ha. Kaldı senin ben. Elimi.
Ben geliyorum.
Aha adam sağdan çıktı.
Nerede adam? Kar.
Marked a location.
Önümdeki ağaçta.
Sağdayım ben de.
Yanımda var.
Solda da var.
Sağa baydım.
Marked a location.
Onun kör noktasındayım şu an. Aha önüm.
Help!
Biraz yedirdim, çok değil.
Bayılttım.
Helalsin.
Bayılttım.
Helalsin.
Bitirdim bitirdim otomatikman bitti.
Gel. Abi ne olur ne olmaz gel şu ağacın arkasına.
Ay güzel de eline sağlık. Ama ölürsem şimdi var ya.
Ne olur ne olmaz. Gel buraya. <laughs> Hazır yakalanmayalım.
Tamam. Win olur muyuz bu el?
Oluruz.
Alırız alırız.
Şuna şöyle güzel bir edit.
Olmazsanız ağzınıza sıçarım.
Tamam.
Thank you.
Soner, şuna şöyle güzel bir edit. Vuruşlardan shorts kesitleri. Absürt anlardan böyle kesitler.
Lan.
<laughs> İşte YouTuber olmanın yolları.
Burayı kesebilirsin.
Oh loot'a gel. 8.
Çekil lan. Racon Mahmut geliyor, çekilin.
Vallahi müthiş zamanında geldi.
O kadar mı diyorsun ya?
Racon Mahmut. Aa.
Ya nereye gitti bu 8x?
Aslında bana bir M4 gelin bebeğim.
Abi nereye verdi adam tam olarak. Tepelerin dışında ama şurası en iyi.
Ya şurası en iyi, burası en iyi değil benim olayım biliyorsun. Buggy'yi alıyoruz, rushlıyoruz.
Watch out!
Başka bir şey değil. Temizinden win. Hadi bakalım. Soner sana güveniyorum lan. Hadi. 16 kişi 16 kill var. Sende kaç kill var?
13.
Ah be 29 mam, sende kaç kill var?
Ulan
Senin ben oynayacağın <laughs> oyunun kalitesine tüküreyim.
Kaç kaç?
Allah bilir onu diyor.
Abi niye buraya?
Lan bir bakalım önümüze arkamıza.
Biz...
Ya.
Köprü tutuyorlar mı? Aha.
Ha?
Var.
İndir direkt.
Ez lan şunu, ez lan şunu.
Nasıl indirdim bilmiyorum.
Vallahi el frenine basmasaydın. Finişle finişle. Bin bin.
Al güzel UMP mermisi.
Lan bin bin yardıralım.
Abi sıktılar.
Ha, ne yön? Hangi yönden?
Solda abi solda. Solda şu taraflarda sıkıyorlar.
Marked a location.
Ses duydum sadece.
Yardırıyorum direkt. Direkt kafalayacağım bu arada.
Toros var solda. Şu evdeler.
Soner direkt kafalıyorum dedim sana.
Enemies ahead.
Aa gördün mü?
Aha pusuyor mu? Aa baygın var, baygın var.
Bot baygın nerede? İşaret çek.
Arabanın arkasında sıkıyor.
İşaret çek.
Marked a vehicle.
Aa.
Ha şurada.
Darladım onu, çıkaracak. Head yedi. Baygın. Helalsin canım benim, daha var ama.
Ha.
Pus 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 pus.
İyi ki söyledin.
Kalan 4 kişi de burada galiba.
Şuraya basıyorum direkt.
Adamın götü başı gözüküyor oradan diyecektim.
Finish çektim.
Awesome. Thanks.
Oğlum nasıl oldu lan o?
Ne
Soner bak buradan ölürsek çok güzel söverim biliyorsun değil mi?
Buz basıyorum.
ben de söyleyeyim.
Evet.
Baygın nerede?
Tamam.
Cover'ım cover'ım.
Arka.
Bak aynen cover'ım. Şunu bir çekeyim de bok gibi sıkıyorum ya.
Nerede ki bu? Gördüm.
Var mı işaretin?
Gördüm de ne yapıyorum ben şu anda?
Var mı işaretin?
Aa,
Marked a
Göz
şurada.
location.
zamanda
Çıkartayım ben o kafayı.
Çıkaramaz.
Al lan.
<laughs>
<laughs> Ben çıkaramaz abi.
3 kilim varmış.
We're the best. We are number one.
3 kilim varmış. Arkadaşlar sonunda win almayı başardı.
14.
Lan Soner gel yanımıza dans et.
<laughs>
Fotoğraf çekeceğim.
Güzeldi güzel. Elinize kolunuza sağlık diyorum. Sonunda bir win alabildik videoda. O kadar iyi olmadı ama benim yine hoşuma gitti.
Ben farklı bir dans etmek istiyorum.
İzleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Emin olun bunların daha da güzeli, daha da heyecanlısı olacaktır. Bir sonraki PUBG Mobile videosuna kadar hoşça kalın.